Söyle. Bir şey söyleyeceğim size, tamam.
Evet ya onu. Tamam, şey sonrası uğrarım yanınıza. Hı hı.
Artık meydanlara iniyoruz yavaş yavaş. Biz ara verdik.
Okula diyorum Nilden bizim o engelli bakım erenlerin Atatürk büstü yok. Şey diyorum diyor ki Cengiz Başkan heykel bizim işimiz ne demek? İsteyeceğim oraya Atatürk büstü. Çok güzel engellilere şey yapıyorlar Yeniköy'e. Seçime kadar da yetiştirecekler engellilere çok güzel bakım.
Hı? Hı.
Hmm. Sayın Başkanım baksana Hasan Başkan. Dedim ki arası dedim acaba nereye gitti? Yola çıktık zaten. Yola çıktık ya. Hani arası mı acaba nereye gitti dedim.
Hüseyin, midesine vurdu. Hadi ben.
Senin suyun yok ya. Buraya koy. Kime desin? Kime desin?
Tarifenim var e, imarla.
Evet, değerli arkadaşlar, iki bin yirmi üç mali yılının yirminci toplantısının birinci bileşiminin birinci oturumunu açıyorum. Erdal Zengin, Gülten Altay, Mahmut Göçer, Serdar Ürkmez ve Adem İçli mazeretli. Hemen gündemimize geçiyoruz. Buyurun.
Gündeme ilave bir tane Emlak ve İstimlak Müdürlüğü'nün müzekeresi var. Öncelikle onu okuyorum. Belediye Başkanlığı'na. A. İlçemiz Veliköy Mahallesi altı yüz ada üç nolu parselde bulunan tamamı yedi bin dokuz yüz on bir metrekare miktarındaki belediyemize ait bin üç yüz altmış sekiz metrekarelik hisse diğer malikler, altı yüz kırk metrekarelik hisse Galip Bilgen tarafından, yüz on beş metrekarelik hisse Mücahit Bilgen tarafından, altı yüz on üç metrekarelik hisse Nuriye Bilgen tarafından satın alınmak istenmekte. B. İlçemiz Kızılpınar Mahallesi dört yüz on dokuz ada beş nolu parselde bulunan tamamı iki yüz metrekare miktarındaki belediyemize ait otuz üç metrekarelik hisse diğer malik Hasan Çobanöz tarafından satın alınmak istenmekte. C. İlçemiz Kızılpınar Mahallesi üç yüz altmış beş ada otuz bir nolu parselde bulunan tamamı iki yüz otuz dört metrekare miktarındaki belediyemize ait seksen virgül sıfır beş metrekarelik hisse diğer malik Zabit Çetin Türk tarafından satın alınmak istenmekte. Ç. İlçemiz Kızılpınar Mahallesi üç yüz doksan üç ada otuz bir nolu parselde bulunan tamamı iki yüz elli metrekare miktarındaki belediyemize ait altmış sekiz virgül doksan altı metrekarelik hisse diğer malik Burak Ebiller tarafından satın alınmak istenmekte. D. İlçemiz Kızılpınar Mahallesi dört yüz dört ada on altı nolu parselde bulunan tamamı beş yüz otuz metrekare miktarındaki belediyemize ait iki yüz yetmiş metrekarelik hisse diğer malik Vildan Demirbaş tarafından satın alınmak istenmekte. E. İlçemiz Kızılpınar Mahallesi dört yüz üç ada üç nolu parselde bulunan tamamı iki yüz yetmiş beş metrekare miktarındaki belediyemize ait on yedi metrekarelik hisse diğer malik Zümrete Çetinkaya tarafından satın alınmak istenmekte. F. İlçemiz Kızılpınar Mahallesi dört yüz otuz ada on dört nolu parselde bulunan tamamı dört yüz doksan metrekare miktarındaki belediyemize ait altmış iki metrekarelik hisse diğer malik Yusuf Karalar tarafından satın alınmak istenmekte. G. İlçemiz Kızılpınar Mahallesi dört yüz otuz ada on üç nolu parselde bulunan tamamı dört yüz doksan altı metrekare miktarındaki belediyemize ait bir metrekarelik hisse diğer malik Yusuf Karalar tarafından satın alınmak istenmekte.
Yumuşak G. İlçemiz Veliköy Mahallesi altı yüz dört ada yedi nolu parselde bulunan tamamı beş bin dokuz yüz kırk bir metrekare miktarındaki belediyemize ait on dokuz metrekarelik hisse diğer malikler, on dört virgül yirmi beş metrekarelik hisse Harun Ayık tarafından, dört virgül yetmiş beş metrekarelik hisse Hüseyin Ayık tarafından. H. İlçemiz Kızılpınar Mahallesi üç yüz doksan üç ada yirmi bir nolu parselde bulunan tamamı iki yüz yirmi üç metrekare miktarındaki belediyemize ait yedi virgül doksan dokuz metrekarelik hisse diğer malik Yücel Şeker tarafından satın alınmak istenmekte. I. İlçemiz Veliköy Mahallesi altı yüz beş ada iki nolu parselde bulunan tamamı üç bin iki yüz elli altı virgül on altı metrekare miktarındaki belediyemize ait bin on altı virgül yirmi üç metrekarelik hisse diğer malik Sinan Pek Ağaç Ürünleri İnşaat Yapı Malzemeleri Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi tarafından satın alınmak istenmekte. İ. İlçemiz Kızılpınar Mahallesi yüz altmış bir ada yirmi bir nolu parselde bulunan tamamı otuz beş metrekarelik miktarındaki belediyemize ait. Burada bir düzeltme yapmak istiyorum. Burada sehven yazılan bir yanlışlık var. iki virgül sıfır sekiz metrekarelik hisse Beh-, e, Behçet Saygın tarafından satın alınmak istenmekte. Bunu bu şekilde düzelterek belirtiyorum. J. T C Çevre Şehircilik Bakanlığı Toplu Konut İdaresi Başkanlığı İstimlak, e, Dairesi Başkanlığı'nın ilgili yazısı ve ilgili dilekçelere istinaden Kapaklı İlçesi Karaağaç Mahallesi yedi yüz altmış yedi ada on bir nolu parselde bulunan tamamı beş bin metrekare miktarındaki belediyemize ait üç yüz iki virgül yirmi beş metrekarelik hisseye diğer malikler Tuncay Çim, Tülay Kurt, Şahin Çim ve Zühre Çim tarafından eşit hisse nispetinde satın alınmak istenmekte. K. İlçemiz Gazi Mustafa Kemal Paşa Mahallesi bin üç yüz otuz sekiz ada on iki nolu parselde bulunan tamamı iki bin yedi yüz yirmi dokuz metrekare miktarındaki belediyemize ait iki yüz kırk iki virgül yirmi metrekarelik hisse diğer malik Kaan Yurttaş tarafından satın alınmak istenmekte. L. İlçemiz Gazi Mustafa Kemal Paşa Mahallesi dört yüz otuz ada iki nolu parselde bulunan tamamı üç yüz elli üç metrekare miktarındaki belediyemize ait yüz seksen metrekarelik hisse diğer malik Ali Bozdağ tarafından satın alınmak istenmekte. M. İlçemiz Gazi Mustafa Kemal Paşa Mahallesi üç yüz otuz dört ada on beş nolu parselde bulunan tamamı beş yüz on bir metrekare miktarındaki belediyemize ait bir virgül sıfır altı metrekarelik hisse diğer malik Murat Gider tarafından satın alınmak istenmekte. N. İlçemiz Gazi Mustafa Kemal Paşa Mahallesi üç yüz yetmiş bir ada iki nolu parselde bulunan tamamı üç yüz kırk dört metrekare miktarındaki belediyemize ait yüz sekiz metrekarelik hisse diğer malik Sıdıka Boncuk tarafından satın alınmak istenmekte. O ilçemiz Gazi Mustafa Kemal Paşa Mahallesi bin üç yüz otuz üç ada on yedi nolu parselde bulunan tamamı sekiz yüz yetmiş iki metrekare miktarındaki belediyemize ait on bir virgül altmış üç metrekarelik hisse diğer malikler Mehmet Yeğiner tarafından satın alınmak istenmekte. Ö. İlçemiz Gazi Mustafa Kemal Paşa Mahallesi bin üç yüz beş ada on üç nolu parselde bulunan tamamı sekiz yüz seksen iki virgül yetmiş beş metrekare miktarındaki belediyemize ait beş yüz otuz yedi virgül kırk altı metrekarelik hisse diğer malik Muhterem Bozkuş tarafından Satın alınmak istenmekte. P. İlçemiz Kızılpınar Mahallesi üç yüz elli ada yirmi üç nolu parselde bulunan tamamı üç yüz yetmiş sekiz metrekare miktarındaki belediyemize ait iki yüz virgül sıfır üç metrekarelik hisse diğer malik Şabettin Yiğit tarafından satın alınmak istenmekte. R. İlçemiz Gazi Mustafa Kemal Paşa Mahallesi bin iki yüz yirmi yedi ada iki nolu parselde bulunan tamamı bin altı yüz elli beş metrekare miktarındaki belediyemize ait yüz yirmi bir virgül otuz yedi metrekarelik hisse diğer malikler Nilgün Felamur ve Nesrin Özgürler tarafından eşit hisse nispetinde satın alınmak istenmekte. S. İlçemiz Kızılpınar Mahallesi beş yüz yetmiş bir ada on dört nolu parselde bulunan tamamı beş yüz yirmi beş virgül yetmiş dokuz metrekare miktarındaki belediyemize ait yüz yirmi beş virgül yetmiş dokuz metrekarelik hisse diğer malik Hacı Mehmet Sarıkaya tarafından satın alınmak istenmekte. Ş. İlçemiz Kızılpınar Mahallesi beş yüz yetmiş bir ada on altı nolu parselde bulunan tamamı beş yüz kırk bir virgül kırk altı metrekare miktarındaki belediyemize ait yüz kırk bir virgül kırk altı metrekarelik hisse diğer malik Hacı Mehmet Sarıkaya tarafından satın alınmak istenmekte. D. İlçemiz İstasyon Mahallesi bin beş yüz seksen sekiz ada bir nolu parselde bulunan tamamı üç bin sekiz yüz üç virgül altmış metrekare miktarındaki belediyemize ait bin dört virgül doksan sekiz metrekarelik hisse diğer malikler Yusuf Çevik, Murat Yılmaz, Süleyman Ece, Ahmet Hakverdi ve Mustafa Asbaş tarafından eşit hisse nispetinde satın alınmak istenmekte. U. İlçemiz Kızılpınar Mahallesi dört yüz altmış ada Altınoğlu parselde bulunan tamamı üç yüz seksen sekiz metrekare miktarındaki belediyemize ait yüz elli altı virgül on yedi metrekarelik hisse diğer malikler Cemalettin Özaslan ve İsmihan Bektaş tarafından eşit hisse nispetinde satın alınmak istenmekte. Ü. İlçemiz Gazi Mustafa Kemal Paşa Mahallesi bin iki yüz sekiz ada üç nolu parselde bulunan tamamı iki bin altı yüz elli beş metrekare miktarındaki belediyemize ait beş yüz sekiz virgül seksen sekiz metrekarelik hisse diğer malikler Saime Erpelçi, Mahmure Tunalı, Mehmet Doğramacı, Fatma Bakanoğulları ve Mustafa Doğramacı tarafından eşit hisse nispetinde satın alınmak istenmekte. Ve ilçemiz İstasyon Mahallesi sekiz yüz yirmi iki ada on dört nolu parselde bulunan tamamı sekiz yüz altmış iki metrekare miktarındaki belediyemize ait üç yüz on beş metrekarelik hissenin ilgi ve dilekçe ekinde sundukları belgeler ile bir kısmından bedelini ödediklerini ancak taksitlerinin tamamının ödenmediği gerekçesiyle satış işlemleri gerçekleşmemiştir. Mağduriyetlerinin giderilmesi talep edilmektedir. İlgi ve dilekçe ve ekler doğrultusunda gerekli karar ihtasını arz ederim. Gündemin üçüncü maddesi olacak şekilde gündeme ilave edilmesi.
Evet, okunmuş olan dilekçelerin gündemin üçüncü maddesi olarak gündeme ilavesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Buyurun.
Baş, ha, tamam, bittiyse.
Pardon. Buyurun, buyurun.
Kıymetli meclis üyeleri.
Kıymetli misafirler, değerli basın mensupları, Cumhuriyetimizin yılını Çerkezköy'de ve tüm ülkemizde coşkulu bir şekilde kutladık. Bu konuda emeği geçenlere teşekkür ve şükranlarımızı sunuyoruz. Cumhuriyet, toplumu himmetten, ulus bireyi kuldan, toplumu himmetten, ulus bireyi kuldan yurttaş konumuna yükselten bir aydınlanma devrimidir. Cumhuriyetin kazanımları Türkiye Cumhuriyeti'nin çimentosudur. İsrail işgaliyle ilgili de birkaç cümle söylemek istiyorum müsaadenizle. İşgalci İsrail'in Gazze'de Filistin halkına yönelik yıkıcı ve yok edici eylemleri üç haftadan fazla bir süredir devam etmektedir. Dünyanın gözü önünde yaşanan sivillere yönelik bu saldırılar soykırıma dönüşmüştür. Bu soykırım tüm dünyanın gözü önünde devam etmekte ve maalesef birçok devlet taraf devlet bu duruma sessiz kalmakta ve bazılarından da cılız sesler çıkmaktadır. Tüm devletleri ve uluslararası toplumun tüm, tüm aktörlerini bu soykırımın ve insanlık suçunun sona erdirilmesi konusunda inisiyatif almaya davet ediyoruz. İşgalci İsrail'i bu katliamlarından dolayı şiddetle kınıyor, mazlum Filistin halkının yanında olduğumuzu belirtiyoruz.
Teşekkür ederiz. Bu konuyla ilgili başka söz almak.
Başkanım biz de biz de bir şey yapalım. Görüşme, görüşümüzü bildirelim grup olarak. Şimdi hakikaten iki önemli olay yaşan, yaşanıyor günümüzde. Birincisi bu e, İsrail'in Filistinlilere yaptığı katliam. İkincisi bizim ülke olarak sevincimiz, Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını kutla, erişmemiz ve kutlamamız. Burada ulus millet olarak el birliğiyle yüzüncü yılımızı coşkulu bir şekilde kutladık. Çerkezköy'de de bu coşkuyu hissetti, hissettik, hissettirildi. Emeği geçenlere hakikaten teşekkür ediyoruz. Gerek kaymakamlığımız, gerek belediyemiz çeşitli çalışmaları yaptılar. Ee, daha millet olarak nice yüzyıllara erişmeyi dileyerek diğer konuya geçmek istiyorum. Maalesef e, modern dünyada geçmişte olan soykırımların aynısı devam etmektedir. E, biliyorsunuz bu Batı medeniyet dediği, dediğimiz batılı yamyamlar kendilerine medeniler ama kendilerinden olmayan insanlara her türlü e, soykırımı yapmaktadırlar. Bunlar Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra ülkemize saldırmışlardı. Türk ulusunu adeta yok etmek üzere ülkemizin her tarafını işgal etmişlerdi. Bugün de aynı soykırımı İsrail'le birlikte batılı ülkelerin tamamına yakını bir Filistinli insanları çoluk çocuk demeden katlediyorlar, şehit ediyorlar. Dünyanın, bu modern dünyanın gözü önünde soykırım yapıyorlar. Maalesef insanlar, modern dediğimiz dünya halkı, halklarda bir şey var, coşku var ama yönetimlerden ses çıkmıyor. Türkiye tek başına bir şey yapamıyor. İnşallah Dünya nezdinde gerekli girişimlerde bulunularak bu katliam bir an önce durdurulur. Çünkü işgalci İsrail'in gözü doymuyor. kırk sekiz yılında kurulduğu Filistin topraklarına girdi. Kademe kademe, kademe kademe işgal ederek orada yaşayan Filistinlilerin topraklarına el koyarak, şöyle bir yanlış algıyı da buradan kamuoyuna duyuralım. Filistinliler toprak sattı, satmıyorlardı diye kesinlikle böyle bir şey yok. Bu tamamen Yahudilerin ve Batı medeniyetinin uydurması bir safsatadır. Hiçbir e, ülke kendi topraklarını satmazlar. İşgal, günümüzde bunu yaşıyoruz. Yerleşimci dedikleri işgalcileri getiriyorlar. Filistinlileri evlerinden çıkartıyorlar. Çıkmayanı öldürüyorlar. Evlerine el koyuyorlar. Arazilerine el koyuyorlar. Maalesef bu bugünkü modern dünyanın gözleri önünde oluyor. Bunu buradan şiddetle kınıyorum. Meclis olarak da, Çerkezköy Meclisi olarak da hep birlikte C H P grubu da bunu zaten deklare etti. Kınıyoruz. Ama iş kınamayla kalmamalı. Eyleme dönüşmem, dönüştürmemiz lazım. İsrail maalesef güçten anlıyor. Biz de ülke olarak gücümüzü göstermek zorundayız. Türkiye on altı devlet kurmuş, tarihten gelen bir güce sahip, bir medeniyete sahip güçlü bir ülkedir. İnşallah yine Türkiye'nin öncülüğünde İslam ülkeleriyle, Batı'da karşı çıkan ülkelerle birlikte bir birlikte birlik oluşturulup bu vahşet durdurulacaktır diye düşünüyorum. Tekrar e, kamuoyuna ve meclisimize saygılar sunarak bu şiddeti şiddetle kınıyorum.
Teşekkür ederiz. Habib Bey, buyurun.
Sayın Başkan, değerli meclis üyesi arkadaşlarım, ben de Milliyetçi Hareket Partisi meclis üyesi olarak Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını kutluyorum. Gazi Mustafa Kemal Paşa'mız ve silah arkadaşlarını rahmet, minnet ve özlemle anıyorum. Ee, bu anlamda kendimi de şanslı, gururlu hissediyorum. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını görmüş biri olarak belki e, burada çocuklarımızın bile görmeyeceği bir yüzüncü yılını görmüş olarak kendimi de e, şanslı hissediyorum. Cumhuriyetimiz ilelebet yaşayacak ve yaşatılacaktır inşallah. Diğer bir konuya gelince, e, İsrail, Filistin konusuna gelince bu katil devlet, katiller ordusu ta bin dokuz yüz kırk yedi ve kırk sekizden günümüze kadar sürekli Filistin topraklarını işgal etti. E, Filistin halkını katletti. E, Ama günümüze kadar onlar işgal etti, katletti, işgal etti, katletti. Bugüne kadar hep kınandı. Ben kınamayacağım, açıkça söylüyorum. Bana göre dünyanın en anlamsız, en boş kelimesi kınamak. Bu anlamda ben bu katil devleti, bu İsrail'i, katiller ordusunu lanetliyorum. Allah'ın gazabı bunların üzerine olsun diliyorum. Bir Müslüman olarak da şuna inanıyorum. Ee, Yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'de bunların sonu ayetlerle sabitlenmiştir. Ee, yanlış hatırlamıyorsam İsra suresinde dört ve beşinci ayetlerde bunların sonu e, ayetlerle sabitlenmiştir. İnşallah o günler de yakındır. Ee, Allah'ın laneti bunların üzerine olsun diyorum. Bir şey daha e, söyleyeceğim başkanım.
Tabii.
Ee, şey anlamsız ama e, şimdi geçenlerde partimde e, balkonda çay içerken Osmanlı Camisi'ni seyrettim. Ee, oradaki o ışıklandırma muazzamdı, muhteşemdi. Orada da emeği geçenlere teşekkür ediyorum. Allah hepsinden razı olsun diyorum. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Mehmet abicim buyur.
Meclisi selamlıyorum önce. Cumhuriyetimizin e, kutlu olmasını ben de diliyorum. İlelebet yaşamasını temenni ediyoruz. İnşallah da yaşayacak. Lanetli milletin e, işgalini, soykırımını da şiddetle kınıyorum. E, tüm dünyanın insanlık dersinden geçtiği bu günlerde Batı'nın ikiyüzlülüğünü rahatlıkla görmek mümkün. Bize insanlık dersi verenlerin sınıfta kaldığını da gördük. İnşallah dünya e, bu soykırıma, bu işgale bir dur der, bütün dünya rahat eder diyorum. Herkese saygılar sunuyorum. Teşekkür ediyorum.
Evet. Grup temsilcilerime değerli görüşleri için teşekkür ediyorum. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Buyurun Esengül Hanım.
Tekirdağ Çerkezköy Belediye Başkanlığı'na beş yedi iki bin yirmi üç tarihinde elim bir kaza sonucu dokuz yaşında kaybettiğimiz Zafer Şengöz'ün biricik evladı Mete Demir'in ismini Pınarça Dere Kenarı Parkı'na verilmesini talep eder, gereğinin yapılmasını arz ederim. M H P Meclis Üyesi Habib Çelik. Gündemin dördüncü maddesi olacak şekilde.
İlgili dilekçenin gündemin dördüncü maddesi olacak şekilde gündeme ilavesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Buyurun, başlayalım.
Belediye Başkanlığı'na. Belediye Başkanlığımız iki bin yirmi dört Mali Yılı Gelir Tarifesi iki bin dört yüz altmış dört sayılı Belediye Geliri Kanunu'na göre hazırlanarak ekte sunulmuştur. Gelir tarifesinin belediye meclisinde incelenerek karar ihtiyasını arz ederim.
Evet. İlgili maddenin Tarife Komisyonu'na sevkini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemin ikinci maddesi. Buyurun.
Bunu okuyalım mı başkanım? Gruplara verilmişti belediye hisseleriyle ilgili. Komisyonda da değerlendireceksiniz takdir buyurursanız.
Okumayalım direkt
Tamam.
Uygun mudur?
oylarınıza.
Olur mu?
Buyurun.
Gruplara verilmişti daha önceden.
Hı hı.
Evet. Komisyona havale ediyoruz.
Evet.
İkinci maddeyi.
Gündemin ikinci maddesini İmar ve Bayındırlık Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemin üçüncü maddesi.
Biraz önce onu da okumuştuk.
Evet. Gündemin üçüncü maddesini İmar ve Bayındırlık Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemin dördüncü maddesi.
O da İmar ve Bayındırlık.
Başkanım bu kadar komisyon bütün niye halledilsin ki yani?
Gündemin dördüncü maddesi
M V B, Meclis Üyesi Bütçeli, evet, parka isim verilmesi.
parka isim verilmesi İmar ve Bayındırlık ve İçişleri Komisyonu'nda var.
İmar ve Bayındırlık. Yok,
İçişleri yok burada. Bayın, imar.
İmar ve Bayındırlık Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum.
İmar ve Bayındırlık Komisyonu.
Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Ee, İhtisas komisyonlarının toplanması için gündeme on dakika ara veriyorum.
on dakikada başkanım yetişmez bu.
Başkanım, komisyonlar bende
Dört
Çok az on dakika.
çok, dört komisyon var ya.
komisyon.
Olmaz ya.
He?
Dört oldu yenilerle.
Dört, dört tane gündem var ve e, bayağı maddeler var satışların.
Yarım saat verelim arkadaşlar. Yarım saat olsun. Yarım saat olsun.
E, Tarife Komisyonu'nun bir sürü maddesi var.
Gündeme yarım saat ara veriyorum.
<laughs> Tarifenin işi var esas. Sen diyorsun bizim işimiz az.